Evet, merhaba değerli arkadaşlar. Size önemli şeyler söyleyeceğim. Yapı fuarlarına mutlaka katılın arkadaşlar. Ve inanılmaz e, size şeyler katacaktır.
Şu nokta var ya bak. Kameranın burada da beyaz nokta var.
E, zihin yapınız üretime geçecektir ve çok lazım olan şeyleri size getirecektir.
O noktaları
Ve buralarda istediğiniz her şey var. Güzel bağlantılar yaparsınız. Neler yapabileceğinizi keşfedersiniz. Öncelikle bunu söyleyeyim. Mutlaka yapı fuarlarına gidin. Biz de yapı fuarındayız. Sizin için üç D panel modelimiz var. Onu çekeceğim ve size tanıtacağım. Bildiğiniz gibi birinci katlarda ya da kuzey cephelerinde çok soğuk oluyor. Bu poliüretan e, duvar kaplamaları arkadaşlar çok güzel yalıtım yapıyor. Ve bunu duvara yapıştırıyorsunuz. E, bütün olay bitiyor. Bunu istediğiniz renklere boyayabiliyorsunuz. Poliüretan ahşap muadili diye geçiyor bunlar. Fiyatla alakalı olarak da bunların fiyatını Polüre firmasından sorup öğrenebilirsiniz. Metrekaresi ne kadar diye. Şu anda ben de bilmiyorum fiyatını. Karşı tarafta şöyle göstereyim. Şu şekilde oluyor tam olarak. <clears throat> Evet. Bu e, duvar kaplama, poliüretan duvar kaplama. Poliüretan ürünleri zaten biliyorsunuz. Buzdolaplarının içine yalıtım malzemesi olarak kullanılan malzemenin farklı bir işlenmiş şekli, ahşap muadili diye e, ham maddesi ondan üretiliyor bunlar. Vida tutuyor. E, istediğiniz ahşap alana vidalayıp rutuş da yapıp kapatabiliyorsunuz. Tabancayla çakabilirsiniz. Çekomastikle yapıştırabilirsiniz. Metala, cama, ahşaba, her şeye bunu yapıştırabilirsiniz. Arkası da çünkü sağlam. Ee, önü de e, pürüzsüz. İstediğiniz selülozik sentetik boyalarla bunları boyayabiliyorsunuz. Evet. Ee, dekorasyon işiyle ilgileniyorsanız mutlaka bilmeniz gereken e, güzel şeyler anlatacağım size. Bu e, firmanın bütün ürünlerinin AutoCAD D W G çizimleri var. E, kütüphaneden, web kütüphanesinden indirip bunları projenizde kullanabiliyorsunuz. E, hemen şöyle göstereceğim size. Ve çok güzel senkronize olabiliyorsunuz. Özellikle, özellikle mimar arkadaşlara söylüyorum. Burada gördüğünüz üzere üç D ve AutoCAD çizimleri var. Bunu R Q kodundan da e, indirebilirsiniz. Elinizde şayet böyle bir katalog yoksa. Yoksa Polüre firmasından e, temin edebilirsiniz. Buradaki ürünlerin hepsi üç D tarayıcıdan geçirilerek yeniden ölçülendirilmiştir. Proje yaparken bunları direkt projenizin ile uyumlu bir şekilde satın alıp kullanabilirsiniz. Çizimlerinden de istifade edebilirsiniz. Çizimlerinde kod numaraları var. Bu kod numaralarından da bu ürünleri alıp e, birebir bu ürünlerle çalışabilirsiniz.